Ben de seni çıktın gittin zannediyorum, değil mi?
Bekledim ya. Baktım takıldım. Çarptım da. Dedim köpek çıkar mı? Geçen sene insan değil ki. Gözlerimiz de çıktı. Çilek yapmaya çıktılar. Ya.
He.
Ne
Kiraz gibi değil mi?
Çiçek gibi bir şey.
Burası Kerem Ali Yaylası. Akyazı Kuzuluk'un en üst zirvesi. Şu an arabayı aşağıda bıraktık. Ve yürüyerek Kerem Ali Hazretleri'nin türbesine doğru çıkıyoruz. Tabi bu arada nefes nefese kalıyoruz. Şuradaki Kerem Ali Hazretleri'nin rivayete göre ayak izi, el izi olan yerlere doğru geliyorum. Yani bir rivayete göre şu görünen yer, yani bir Buna el izi mi ayak izi mi Yasemin? Avucunu koyduğu zaman
Evet, ayak diye söylemişlerdi.
ayak izi olduğunu söylüyor Yasemin. Kılıcını bileylediği yer vardı. Kılıcını bileylediği taş.
Kayalar mı onlar?
Kılıcını bileylediği taş.
Bilmiyorum.
Oraya doğru da gitmeye çalışacağım.
Yürüme yürüme, bırak ya.
Yok, bir şey olmaz, yok.
Örümcek olabilir ya.
Yani çok garip ve enteresan. İnanılmaz derecede de yüksek bir bölüm.
İnme.
Burada şu anda aşağıya doğru bakabiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Aa. Ve şu an aşağıda küçücük evler küçücük kalmış. Yakınlaştırmaya çalışacağım. Görüyorsunuz. Yani bu evi hesaplarsan daha da çok yakınlaştırmış oluyorum. Ama bu evin uzaklığı bize bu kadar. Ve bulunduğum yerden çektiğim bu. Şimdi buralardan baktığım zaman da ya Akyazı ya Sakarya görünen yer. Akyazı'nın olduğu yer diye tahmin ediyorum. Yerleşim yerleri, yani evler. Onların bize uzaklığını da size gösterebilmek adına yapıyorum. Şu anda türbeye doğru Yasemin'e gidiyoruz.
Tabii bir önceki senelere göre bu sene geldiğimizde biraz daha temiz olduğunu gördüm. Geçmişte geldiğimde insanların çöplerini, pisliklerini bıraktığını gördüm. Ama zirvedeki olan kısımda ama türbe çok enteresan. Yani uzunluğu, yani bu da şanlı Türk bayrağımız. Ve burasını Ezen Tepesi diye adı konulmuş. Küçük minik misafirlerimiz var burada yerlerde. Kertenkelelerimiz. Minik misafirlerimiz geziyorlar. Şimdi ben Ezan Tepesi'nin üstüne çıkıyorum. Allah. Biz bu dağların üstlerindeyiz. Yani uçak geçse sanki üzerinde camından el sallayacağız hepsine. Herkese. Uzaklığımızı size anlatabilmek adına yakınlaştırma Yaparak.